Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Kırıkkale Üniversitesi tam yüz otuz iki personel alacak. Değerli dostlarım, öncelikle şunu belirteyim. Bu yüz otuz iki personelin hepsi sağlıkçı olarak alınacak. Ben şimdi size tüm şartları anlatacağım ve inşallah siz de müracaat edersiniz ve atanma haberinizi alırım. Bir öncelikli konu daha arkadaşlar. Bakın K P S S iki bin yirmi puanına sahip olmanız gerekiyor ve K P S S puan üstünlüğüne göre atamanız olacak arkadaşlar. Ve değerli dostlarım bakın sekiz Ağustos'a kadar müracaat edeceksiniz. Son başvuru tarihi sekiz Ağustos'tur. Evet, şimdi bakın öncelikle seksen iki hemşire alımı olacak. Hemşirelik bölümü lisans bölüm mezunlarından seksen iki hemşire alımı olacak. yirmi tane de hemşirelik lise mezunu veya arkadaşlar sağlık memurluğu alanı mezunu olanlar, bu lise mezunlarından yirmi kişi alınacak. Sonra ebe alınacak. Lisans mezunu ebelik bölümünden sekiz kişi ebe olarak alınacak. Bir diyetisyen arkadaşlar. O da beslenme ve diyetisyenlik bölümü lisans mezunu olmak. Lisans mezuniyeti sonrası belgelendirme kaydıyla çocuk beslenmesi konusunda eğitim almış olması gerekiyor. Röntgen teknisyeni alınacak arkadaşlar. Bakın tıbbi görüntüleme teknikleri bölümü ön lisans programı mezunu olması gerekiyor. Sonra laborant. Sağ tarafta arkadaşlar bakın şartı var. dört kişi alınıyor. Ben şimdi tek tek okursam video uzayacak arkadaşlar. Bakın sonra sağlık teknikeri sağ tarafta şartı var. iki kişi alınıyor. Diğer sağlık personeli beş kişi sağ tarafta şartı var. Ve diğer sağlık personeli sağ tarafta şartı var. Değerli dostlarım on sekiz yaşınızı doldurmuş olmanız lazım. K P S S'den elli ve üstünde puan almış olmanız gerekiyor. Sıralamanız en yüksekten başlamak üzere sıralamaya tabi tutulacaksınız. Sonra arkadaşlar bakın maaşınız bizzat üniversite tarafından verilecek. Siz daha önce başka bir yerden sözleşmeli personel olarak çalışmışsanız ve istifa etmişseniz bir yıl geçmeden gelemezsiniz arkadaşlar buraya. Sonra gelelim değerli dostlarım bakın. Ee, sizin hani e, başvuru şeklinizi söyledim zaten. sekiz Ağustos'ta son gün. Bakın istenen belgeler var. Başvuru dilekçesi, dilekçe örneği başvuru platformlarında mevcuttur. Sonra K P S S sonuç belgesini ve öğrenim belgesi, nüfus cüzdanı, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, fotoğraf, aranan nitelikler başlığı altında sertifika ve belgeler hani istenmişti ya, onları ekleyeceksiniz. Ve değerli dostlarım bunu üniversitenin bakın web sayfası var.
Web sayfasından müracaatınızı yapacaksınız değerli dostlarım. Bakın, ee, ilan başvuru süresi değerli dostlarım. Başvurular p b d b ilan nokta k k u nokta edu nokta t r adresinden elektronik ortamda yapılacaktır. Şahsen ve posta ile başvurular kabul edilmeyecektir. Bilginize sunarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyorum.